Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve bugün WKBRL diye bir yayın var biliyorsunuz. Arkadaşlar, o yayının kulübünü size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu yayının kulübünü nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Şöyle yazacaksınız. Bu hashtag işareti, sonra 8 uy. Evet, burada yazıyor arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz arkadaşlar videoyu durdurup. Ara dediğimizde böyle arkadaşlar WKBRL'nin kulübü geliyor gördüğünüz gibi. Şurada nokta, şurada da YouTube'daki kanalın çizgileri arkadaşlar. Katıl dediğimizde kulüp açık değil diyor arkadaşlar. Yani bu kulübe hiçbir şekilde giremezsiniz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi üyeler sıfır, yani kimse yok arkadaşlar. Kapatılmış bir kulüp bu arkadaşlar. Bunun şurası o neden öyle diye soracak olursanız arkadaşlar, büyük ihtimalle bu kulüp yani WKBRL'den dolayı öyle bir şey. Arkadaşlar bunu nasıl buluyoruz? Çünkü şurada yazıyor 8 U R C C falan. Arkadaşlar evet, bu videomuz böyle kısa bir videoydu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.